Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi. Muhterem Hür T V izleyicileri, evvela hepinizi muhabbetle selamlıyorum. Bugünkü sohbetimizin konusu Leyle-i Miraç hakkında olacak. Risale-i Nur'dan bir iki para, parça okuyacağız beraber. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanellezi esra bi abdihi leylen minel mescidil harami ilel mescidil aksallezi barekna havlehu linuriyehu min ayatina innehu huve semi'ul basir. Sadakallahul azim. Meali, ayetlerimizden bir kısmını ona göstermek için kulunu bir gece Mescid-i Haram'dan alıp çevresi mübarek kıldığımız Mescid-i Aksa'ya seyahat ettiren Allah her türlü noksandan münezzehtir. Şüphesiz ki o her şeyi hakkıyla işiten, her şeyi hakkıyla görendir. İsra Suresi ayet bir. İşte Kur'an, Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın miracının mebdei başlangıcı olan Mescid-i Haram'dan Mescid-i Aksa'ya olan seyranını, yani seyahatini zikrettiren, zikrettikten sonra innehu huve semi'ul basir. Şüphesiz ki o her şeyi hakkıyla işiten, her şeyi hakkıyla görendir. İsra der. İnnehu, yani şüphesiz ki o, burada zamir var. De ki zamir ya Cenab-ı Hakk'adır veyahut peygamberedir. Peygambere göre olsa şöyle oluyor ki bu seyahat-i cüz'ide, cüz'i seyahatte bir seyri umumi, umumi bir seyahat, bir urucu kulli var ki ta Sidretül Münteha'ya, ta Kabe Kavsen'e kadar meratib-i külliye-i esmaiyede gözüne, kulağına tezahür eden ayat-ı Rabbaniye'yi ve acayip sanat-ı ilahiyeyi işitmiş, görmüştür der. O küçük cüz'i seyahati külli bir mehşeri acayip bir seyahatin anahtarı hükmünde gösteriyor.
Eğer zamir innehu yani Cenab-ı Hakk'a raci olsa şöyle oluyor ki bir abdini bir seyahatte huzuruna davet edip bir vazife ile tavsif görevlendirmek için Mescid-i Haram'dan yani Mekke'den davet edip bir vazife ile tavsiye etmek için Mescid-i Haram'dan Mecmua-i Enbiya olan peygamberlerin bulunduğu mekan olan Mescid-i Aksa'ya gönderip enbiyalarla görüştürüp orada peygamberlerle görüştürüyor. Peygamberlere varis oluyor. Onların önünde iki rekat namaz kılıyor. Ondan sonra da manevi bir asansör ile manevi bir asansör ile fırfır denilen bir aletle yükseliyor. Yedi, semanın yedinci katı Sidret-i Münteha'ya kadar çıkıyor. Evet, bütün enbiyaların usulü dinlerine varis-i mutlak olduğunu gösterdikten sonra ta Kabe Kavsen'e kadar mülk-i melekutunda gezdirdi. Görünen ve görünmeyen bütün mülklerde Cenab-ı Allah onu gezdirdi. Cenneti gösterdi, cehennemi gösterdi, peygamberleri gösterdi, peygamberlerin olduğu makamları gösterdi. İşte çenden o zat bir abdır, bir kuldur, bir miracı cüz'ide, cüz'i bir miraçta seyahat eder. Fakat o abde bütün kainata taalluk eden bir emanet beraberdir. Cüz'i bir seyahattir. Fakat bütün kainatı ilgilendiren bir emanetle gidiyor. Emanet nedir? Bütün mahlukların yapmış oldukları hayır ve hasenat duaları Cenab-ı Allah'a ve vekaleten Cenab-ı Allah'a takdim ediyor. Ettehiyyatu, el mübarekatu, es-salavatu, et-tayyibatu lillahi diyor. Cenab-ı Allah da buna karşılık Esselamu aleyke eyyühen nebiyyü. Selam sana ey Nebiyim, rahmet ve bereket üzerine olsun diyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle cevap veriyor. Esselamu aleyna ala ibadillah salihine. Selamın benim ve benim akranım olan diğer peygamberlerin ve bütün salihlerin üzerine olsun.
Cenab-ı Allah bizleri de salihlerden eylesin. Evet, işte diyor ki bütün kainata taalluk eden bir emanet beraberdir diyor. Hem şu kainatın rengini değiştirecek bir nur beraberdir diyor. Hem saadet-i ebediyenin kapısını açacak bir anahtar beraber olduğu için Cenab-ı Hak kendi zatını bütün eşyayı işitir ve görür sıfatıyla tavsif eder. Ta o emanet, o nur, o anahtarın cihan şumul hikmetlerini göstersin. Evet. yirmi dördüncü mektubun ikinci zelinde de şöyle geçiyor. Alem-i bekanın mahlukları, ruhaniyet alemi, Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın nuruyla pek alakadardılar. Çünkü onun gösterdiği nur iledir ki cennet ve dar-ı ahiret, cennet ve dar-ı ahiret cin ve ins ile şenlenecek. Eğer o olmasaydı o saadet-i ebediye olmazdı. Peygamber olmasaydı cennet de olmazdı. Zaten dünyada hiç olmazdı. Ve kainat bile olmaz. Ve cennetin her nevi mahlukatından, cennetin her nevi mahlukatlarından istifadeye müstait olan cin ve ins cenneti şenlendirilmeyeceklerdi. Demek ki ne ins ne cin, hiç kimse olmayacaktı. Cennet boş kalacaktı. Bir cihete sahipsiz de virane kalacaktı. Evet. Levlâke levlâke lema halaktul eflâk. Sen olmasaydın, sen olmasaydın ey Muhammed, ben felekleri yaratmazdım, kainatı yaratmazdım. İşte sebebi hilkat-ı eflak, bütün eflakların hilkat-ı eflak ve vesile-i saadet-i dareyn ve Habibi Rabbul Alemin olan Zat-ı Muhammed-i Arabi Aleyhisselatü Vesselam'a karşı nasıl ki melaike nevinden Hazreti Cebrail Aleyhisselam kemali muhabbetle hizmetkarlık ediyor. Hazreti Cebrail Aleyhisselam Hazreti Muhammed'e hizmetkarlık ediyor. Melaikelerin Hazreti Adem Aleyhisselam'a inkiyat ve itaati ve sırrı sucudunu gösteriyor. Öyle de ehli cennetin, hatta cennetin hayvanat kısmını dahi o zata karşı alakaları bindiği Burak'ın hissiyat-ı aşikanesiyle ifade etmiştir.
Evet, nasıl alem ve bekanın mahlukları Peygamber Aleyhisselam'la alakadardılar. Cennetin hayvanları bile Hazreti Muhammed ile alakadardılar. Ve cennetten getirilen Burak'a binmiş, Mekke'den ta şeye gelmiş. Mescid-i Aksa'ya gelmiş. Orada o hayvana binmiş, Hazreti Emin Cebrail ile beraber gelmişler. Ona eş, eşlik etmiştir. Burak'ın ziyareti aşikanesi de ifade edilmiştir. Evet. Bağlıyorum. Yine yirmi beşinci sözde şöyle geçiyor. Hem miracın sıra lüzumunu, yani ta semavata, gökyüzüne, ta Sidret-i Müntaha'ya, yedinci kata, ta Kabe Kavsen'e en son varabilecek makama gidip akrabu ileyhi min hablil verid, yani ona şah damarından daha yakın diyor. Kaf suresinde geçiyor. Cenab-ı Allah şah damarımızdan daha fazla bize yakındır. Olan Zat-ı Zülcelal ile münacaat edip Cenab-ı Allah'la konuşmuş, terfatul ayında göz açıp kapayıncaya kadar yerine gelmek sırrını anlarsın. Çok kısa bir zamanda gerçekleşmiştir Miraç meselesi. Evet, Şak-ı Kamer nasıl bir parmağıyla kameri ayı ikiye bölmüşse, nasıl bir mucize-i risaletidir. İşte o da Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in bir mucizesidir. Şak-ı Kamer. Nübüvvetini içinde, nübüvvetini içinde cin ve inse gösterdi. Nübüvvetini cin ve inse gösterdi. O parmağıyla. Öyle de Miraç dahi bir mucize-i ubudiyettir. Nasıl ayın ikiye bölmesi Hazreti Muhammed'in bir mucizesi ise Miraç dahi onun bir ubudiyet mucizesidir. Mucize ubudiyetidir. Habibiyetini, sevgisini ervah ve melaikeye gösterdi. Evet, Şakıl Kamer mucizedir. Ayın ikiye bölmesi mucizedir. En büyük mucize zaten Kur'an-ı Kerim'dir. Ondan sonra miraca çıkma mucizesidir. Bunlar hepsi Hazreti Muhammed Aleyhisselam münhasır mucizelerdir. Cenab-ı Allah sadece ona bu büyük mucizeleri göstermiştir.
Evet, bu geceler, yani Şuur-i Selase'de olan bu mübarek geceler elli senelik bir ibadet hükmüne geçebilir. Onun için elden geldiği kadar Kur'an'la, istiğfar ve salavatla meşgul olmak büyük bir kârdır. Leyle-i Miracınızı tebrik ve teşvik eder. Bu mübarek gecelerin feyzi ve bereketi üzerinize, üzerimize olsun. Başka bir programda buluşmak üzere. Allah'a emanet olunuz.